Merhaba arkadaşlar, Sanal Akademi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün geometri oynatma listemizin eşkenar üçgen videosuyla sizlerin karşınızda arkadaşlar. Şimdi benim ikizkenar üçgen, eşkenar üçgenden önce hemen anlattığım konu. Oradaki anlattığım tüm özellikler eşkenar üçgende de geçerli arkadaşlar. O yüzden bir önceki videoyu izlemediyseniz mutlaka izleyin ve bu videoyu geçmenizi öneririm. Arkadaşlar eşkenar üçgen arkadaşlar. Şimdi eşkenar üçgen, bak bu arada konuya giriş yaparken de hemen sayfayı değiştireyim. Eşkenar üçgen tüm kenar uzunlukları eşit olan üçgendir ve her bir iç açısı da 60 derece olan üçgen arkadaşlar. Yani hem kenar uzunlukları eşit hem de iç açı ölçüleri eşit, 60 60 60 şeklinde arkadaşlar. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi karşımıza bir eşkenar üçgen var ve bu eşkenar üçgende dediğim gibi her bir iç açısı 60 derece. Peki bir eşkenar üçgende ben herhangi bir köşeden bir dik indirsem. Şimdi sonuçta şunu biliyorum. Eşkenar üçgen tüm kenar uzunlukları eşit ve ben dik indiriyorum. Neydi o dik? Aynı zamanda açıortay, aynı zamanda kenar ortaydı değil mi arkadaşlar? Bakın ben şuradan bir dik indirdim. Görmüş olduğunuz gibi şu diki. Bu dik bize ne yapmış arkadaşlar? Bakın şöyle iki eşit parça ayırmış kenarı K'ya K olmak üzere. Zaten eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğu 2K verilmiş bu özellikte. O zaman 2K'yı K'ya K şeklinde ayırır kenar ortay. Ve sonuçta eşkenar üçgenin her bir açısı 60 dereceydi. 60'ı da iki eşit parça yani 30-30 şeklinde görmüş olduğunuz gibi ayırmış arkadaşlar. Yani buraya baktığımız zaman biz bunu zaten ikizkenar üçgene değinmiştik. Üstüne de bayağı bir durmuştuk. Bir ikizkenar üçgen veya eşkenar üçgende, ikizkenar üçgende tepeden indirilen, eşkenar üçgende herhangi bir köşeden indirilen dik o kenarı iki eşit parça ayırır ve açıortaylar arkadaşlar aynı zamanda diyorum ve geçiyorum buraya arkadaşlar. Bu arada şöyle ufak bir detayımız var. Şimdi burada oluşan üçgene baktığımız zaman bakın şurası 30 derece, burası 60 derece, doğru mudur? Ve şurası da zaten 90. Şimdi 90'ın gördüğü 2K. Tamam mıdır? 30'un gördüğü neydi? K'ydı. 60'ın gördüğü neydi? K kök 3 oluyordu. Bunu da özel üçgenlerde anlatmıştım ve geçelim hemen. Şimdi geldim buraya arkadaşlar. Şimdi buraya baktığımız zaman bir eşkenar üçgen var. Bu eşkenar üçgen içerisinden alınan herhangi bir noktadan bunun eşkenar üçgenin kenarlarına ne yapılmış? Paraleller çizilmiş. Bakın burası buraya paralel. Burası buraya paralel verilmiş ve sonrasında burası da buraya paralel verilmiş. Ve diyoruz ki biz bu paralelliklerin uzunlukları, yani mesela şunun uzunluğu A olsun, bunun uzunluğu B olsun, bunun uzunluğu C olsun. Bu kenarlara çektiğim paralelliklerin toplamı eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğuna eşittir diyoruz arkadaşlar. Yani burası neymiş? A artı B artı C'dir diyoruz arkadaşlar. Peki hocam sen söylüyorsun da Bu niçin böyle? Niçin böyle? Hemen sana açıklayayım. Bakın şu görmüş olduğunuz paralelliği ben devam ettirsem. Bakın şuradaki paralellikten bahsediyorum. Bunu devam ettirdim. Şimdi eşkenar üçgenin bir açısı 60 dereceydi. Sonuçta bu paralellikten dolayı yön değişikliğinden burada 60 olur. Doğru mudur? Peki dikkat edersen eğer bura 60 ise yön değişikliğinden yine burası da 60'tır. Ne olur? Burası da 60 olur değil mi? O zaman burası A, A, A olur değil mi? Çünkü üç kenarda eşit olacaktır. Sonrasında ben tabii ki bu benim için yetersiz henüz. Hani tam olarak açıklayacağım ifadeyi vermiyor bana. Ben şu paralelliği de uzatıyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Bunu uzattığım zaman yön değişiklikten burası da 60'tır. Peki şurası 60 ise burası da 60 mıdır? Evet, burası da 60'tır. O zaman burada 60 olur. O zaman şurası B, B şeklinde olur arkadaşlar. Peki şimdi burada bir paralel kenar oluştu. Dikkatli bak. A, D, G, şuraya da H diyeyim. Burası bir paralel kenar. Şimdi şurası B ise burası da B olur arkadaşlar. Ve dikkat ederseniz şurayı buldum, A artı B. Peki şu B, F, G şurasında ne olsun? K olsun. B, F, G, K. Bu da bir paralel kenar olur. Ve şurası C ise burası da C'dir. Bak ben neler buldum, neler buldum. Bak dikkatli bak. Burada B var. Burada A var. Burada C var. Yani eşkenar üçgenimin bir kenarı A artı B artı C oldu arkadaşlar. Buradan gelir der ve geçerim. Sonrasında eşkenar üçgenin içerisinden alınan herhangi bir noktadan kenarlara indirilen dikliklerin uzunlukları bir köşeden indirilecek dikliğe eşittir arkadaşlar. Ve hani buradaki AH var ya, AH yani Adana Hatay'a baktığın zaman bu uzunluk B'den de indirsen C'den de indirsen aynıdır. Çünkü bir eşkenar üçgende tüm köşelerden indirilecek dikliklerin uzunlukları aynıdır arkadaşlar. Çünkü eşkenar üçgen düzgün bir şekildir der ve sorularıma geçelim. Şimdi geldim buraya. Şimdi ne demiş? ABC eşkenar üçgen. Şimdi bakın bir eşkenar üçgen sorusu çözeceğiniz zaman şunu yapın. Öncelikle açılarınızı yerleştirin. Açılarımız nedir? 60 şeklindedir. Diğer açılar da 60 60 şeklindedir. Yani bakın şurası ne olur? 60 olur. Doğru mu? Peki şuraya dikkat edersen bak. Şu açı ve şuradaki açının toplamı, iki iç açının toplamı kendine komşu olmayan dış açıyı vermek zorunda. Burası 75, pardon 75 diyorum. 60 ile 5'in toplamından 65 derecedir. Peki burada BD BE'ye eşit. X'de çift tırnak. Burası 65 olduğuna göre şurası da 65'tir. Tamam ben bunu biliyorum ve dikkat edersen yine iki iç bir dış kuralını uygulayalım mı? Şurası 60, şurası alfa. Bu 60 ile alfanın toplamı kendisine komşu olmayan açıya eşittir. Yani buranın tamamı 65 ile 5'in toplamına eşittir arkadaşlar. 65 ile 5'in toplamı ne yapar? 70 yapar. Ben bu 60'da karşıya yollarsam alfa buradan 10 derece yapacaktır. Alfayı bu şekilde bulurum. Başka bir açıdan bakacak olursak mesela şurası 65'ti. Burası da 65'ti. Toplamda 130. Şuraya 50 derece kalır. Ben biliyorum zaten bu açının tamamının 60 derece olduğunu. Burada ne kalır? 10 derece kalır derim arkadaşlar.
Evet, ABC eşkenar üçgen. Tamam, biliyorum ABC eşkenar üçgense ben direkt ne yapacağım? 60'ları yazacağım şu şekilde. 60, 60. Peki. Bir şey dikkatimi çekti. ABC üçgeninde B köşesinden D'ye doğru çektiğim kenar ortay. Evet, kenar ortay. Bu kenar ortaysa aynı zamanda nedir? Açı ortaydır. Değil mi? Aynı zamanda nedir? Yüksekliktir. Açı ortaydır. O zaman 60'ı iki eşit parça ayırır. Değil mi? Ne yazarım ben o zaman buraya? 30, 30 yazarım arkadaşlar. Peki biz bu şu açının dik olacağını biliyoruz arkadaşlar. Dik gelmek de zorunda. Şurası 20 ise şurayı 90'a tamamlamak için 70 derece derim. Peki bunu yazdıktan sonra şu BE, BD eşit ikizkenar üçgen. O zaman şu açımız 70 ise şu açımız da 70 olmak zorunda. 70 70 daha kaç yapar? 140. 180'den 140 çıkarsam 40 kalır. Ben zaten şu açının 30 derece olduğunu biliyorum. Tamamı 40 derece. O zaman alfamız 10 derece olur arkadaşlar. Evet, geldim bu soruya. Ne demiş? DBE eşkenar üçgen demiş. Şimdi eşkenar üçgen her bir açısı 60 derece. Ben bu 60'ları yerleştireyim öncelikle. 60, 60, 60 şeklinde. Peki şu açının tamamı 90 derece. Bir parçası 60, buraya 30 derece kalır. Sonrasında 30 derecenin karşısında 7 var. O zaman 90 derecenin karşısında ne olmak zorunda? 2 katı, yani 14 olmak zorunda. Yani BA uzunluğu 14 olacak. Burası 9 ise 14'e tamamlamak için burası 5 olur. Eşkenar üçgenin tüm kenar uzunlukları eşit olduğu için bura 5, bura 5, burası da 5 olur. X'i ne bulurum? 5 bulurum. Evet, geldim buraya. ABCD dörtgen 60 derece vermiş, 150 derece vermiş, 8, 8, 15 vermiş. Şimdi umarım içinden geçiriyorsundur ki geçirdiğine eminim. Hocam şurayı birleştirsene. Ha, evet, burayı birleştirdim hocam. Bunu gördüm. Sonra senin için bitti. Senin için bitti. Çünkü zaten şu tepe açısı 60 derece. Şuralar 8, 8, doğru mu? Şimdi bu ikizkenar üçgen ve tepe açısı 60 ise 180'den 60 çıkarsam 120. 120 de iki eşit parça ayırırsam buralarda 60'a 60 olmak zorundadır. Doğru mudur? Peki açının tamamını bana 150 derece vermişti ya. Bir parçası 60 ise şurası dik olmak zorundadır. Doğru mudur? Ben onun dik olduğunu buldum. Peki eşkenar üçgen şu ABC üçgeninde 8 8, burada 8'dir. Değil mi? 8, 15 özel üçgenden 17 dersin ve soruyu bitirirsin. Geldim buna. ABC eşkenar üçgen. Diklikler verilmiş. 1 ve 6'yı görüyorum. X'in ne olduğunu sormuş bize. Şimdi ABC eşkenar üçgense bildiğim yol nedir? Her bir açısına 60, 60 yazmak. Peki A'dan bir dik mi gelmiş? O dik aynı zamanda kenar ortay ve açıortay olmak zorunda. O zaman 60'ı burada iki eşit parçaya ayıracak. 30'a 30 diye. Şimdi ben şunu biliyorum ki 60'ın gördüğü 6.
30'un gördüğü ne olur? Tabii ki hani 60'ın gördüğü 6 ise 30'un gördüğü 6'yı kök 3'e böleceksin. 6'yı kök 3'e bölersen burası o zaman 2 kök 3'tür. Ben zaten bu A'dan gelen dikliğin aynı zamanda kenar ortay olduğunu bildiğim için burası da 2 kök 3 olmak zorunda. Şu BC uzunluğu toplamda ne oldu? 4 kök 3 oldu. Peki şu üçgende ben Pisagor yaparsam 1'in karesi artı 4 kök 3'ün 4 kök 3'ün karesi eşittir. Nedir? X kare mi derim? 1'in karesi 1. 4'ü içeri koy. 16. 16 çarpı 3 48. Kök 48'in karesi de 48'dir. 1 ile 48 toplayıp x kare eşitleyeceğim. Buradan x kare eşittir. Ne oldu? 49 oldu. X nedir? 7'dir değil mi? Tabii eksi 7, 7 gelir de sen tabii ki pozitif olanı işaretleyeceksin değil mi? Çünkü uzunluk negatif olamaz diyoruz. Evet, geldim bu soruya. Güzel. Hani böyle bir gözümüz açıldı, renkli bir soru gördük. Diyor ki kenar uzunluğu 30 santimetre olan, kenar uzunluğu 30 sa tamam, eşkenar üçgene demiş. Şeklindeki karton kenarlarına paralel. Yani bak, paralellikle ilgili bir özellik vermiştim ben konunun başında. Çizgiler boyunca kesilerek eşit alanda 3 tane yamuğa bölünmüş. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu paralelliklerin uzunlukları toplamı eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğuna eşittir. Burada da kenar uzunluğu 30 santimetre verilmiş. O zaman bu paralellikler de hani eşit alanlı 3 yamuk olduğu için hani uzunlukları eşit demek ki. Dur. Yani benim şurada 3 tane paralelliğim var. Görmüş olduğunuz gibi şu 3 tane paralelliğim var değil mi? Ve bunların uzunlukları toplamı 30 ve bunlar eşit alanlı olduğu için hani her bir yamuk eş yamuk olacağından bunların üst tabanları hepsi 10, 10, 10 şeklinde olacak. Peki ben bir ispata girmiştim arkadaşlar. Tekrardan girmeyeceğim. Fakat şöyle ufak bir değinim. Bak şimdi burayı ben çizsem paralel bir şekilde. Şuranın 10, buranın 10 olduğunu ben size az önce ispatladım. Ve aynı zamanda arkadaşlar bakın biz şunu devam ettirdik değil mi? Bunu devam ettirdiğimiz zaman yine burası 10, burası 10 oldu ve hani ispatı anlamadıysanız tekrardan dönüp bakın derim çünkü önemli. Burası 10, burada 10 olur demiştim. Peki şimdi bak dikkat et, şurada paralel kenar var. Burası 10 ise burada 10'dur. Zaten bak 10, 10, 10 toplamda ne yaptı? 30 yaptı. Bizim yamuğun, ben bunu bilerek bu şekilde yaptım. Şimdi bizim kesildiğimiz yer şurası değil mi? Şu yamuğun şu kenarı 10'dur o zaman. Burası da 10 zaten. Peki şurayı da 10 bulduk az önce. Çünkü bak şu uzunluk neydi? 10'du. Onda da sıkıntı yok. Peki şu uzun alt tabanı diyelim ona da. O alt taban uzunluğu kaçtır? Bak şuradaki yamuğa dikkatli bak. Şurası kaç? 20. Ha, şu alt tabanı 20 sadece. Şimdi bak dikkatli izle, yerleştireceğim bunları. Burası 10. Burası 10.
Üst taban 10, üst taban 10, alt taban 20. Alt taban 20, üst taban 10, alt taban 20. Bunları bu şekilde yerleştirdim. Peki şurası kaç yaptı? Toplarsan 40. Burası 50 mi? Evet 50. 50 40 daha ne yapar? 90. 10 daha 100, 10 daha 110 şeklinde dersin ve geçersin. Güzel bir sorudur. Yanına bir yıldız atarım bu sorunun. Bu videonun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Eğer ki kafana takılan en ufak bir şey varsa lütfen yorumlarda belirt. Bir sonraki de videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.